Selam aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yaprak konservesi yapıyorum. Bunu çektim, kanalımda var ama bir de Reels çekeyim dedim. Şöyle hızlıca. Gerçekten bir 10 yıldır yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi benim az bir asmam var. Şöyle biraz tuz attım tencereme. Bazen unutuyorum, atmıyorum. Bazen de aklıma gelirse atıyorum. Çok fark etmez gibi geldi. Suyum, kavanozumu sıcak suyla değiştirdim. Bir tanesini yaptım. Şöyle yaprağım bu suyum da sıcak. Yıkama amaçlı buraya koyuyorum. Şöyle buradan alıyorum. Hem burada sararmış oluyor hem de yıkanmış oluyor. Bir de burada sarartıyorum. Şöyle zaten düzgün toplamıştım yapraklarımı. Şöyle birazını alıyorum, şuraya koyuyorum. Bu burada ıslanırken biraz sıcak yapmışım. Bu burada yıkanırken tenceremdeki de sararmış oluyor. Tek elimle çekiyorum. Bunu alıyorum. Bu kadar sararınca sapını da uzun yapıyorum. Uzun daha dayanıklı olur. Sapını uzun şey yapıyorum toplarken. Şimdi şuraya alıyorum. Sararıncaya kadar şunu da şuradan alıp şurada yıkıyorum. Bu burada hem yıkanıp hem sararıyor. Bu da burada sararıyor. Bir yarımlık kavanozdan bir tencere sarma çıkıyor. Böyle çok alıyor. Böyle sulu sulu katıyorum. İyice bastıra bastıra dolduruyorum. En son iyice dolunca şu kapağımı da tenceremdeki kaynayan suya atıyorum. Böyle bir kapak kaynıyor. Alıp kavanozuma kapatıp ters çevirip şu şekilde koyuyorum. Şöyle bir daha göstermek istedim. Şunu şuraya alıyorum. O orada sararırken buraya yenisini koyuyorum. Çok da kolay oluyor. İki tane asmam var. Olanını toplayıp kavanozuma 2 2 2 kavanoz 2 kavanoz yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle bastıra bastıra en son suyu dışına atıyor. Yavaş yavaş kalan suyuyla beraber de.